Peki 50 yıllık bir tadilat döneminde bu dönemde bir Mesih ya da bir Armageddon Savaşı'nın çıkma ihtimali ve bu döneme 50 yıllık dönem içerisinde bir hazırlık olduğunu düşünebilir miyiz? Yani bu 50 yıl olmasının temel sebebi nedir? Neden 20, 30, 10 değil de 50?
Şimdi Ayasofya'nın 50 yıllık tadilata girmesiyle alakalı süre ayasofya içerisindeki restorasyon ekibi kuruldu, bilim kurulu heyeti kuruldu. Bu bilim kurulu heyeti içerisindeki hem yüksek mimar İhsan Sarıbey'den hem de Profesör Doktor Zeynep Ahunbay Hoca'dan öğreniyoruz. Kültür Bakanımız bir konferans sırasında ayasofya içerisindeki bilim kurulu açıkladığında basın toplantısı bitti ve heyet içerisindeki bu iki isme mikrofonlar uzatıldı. Efendim restorasyon ne kadar sürecek diye sorulduğunda da Zeynep Ahunbay hocamız beklediğimizden çok daha uzun sürecek dedi. Ama asıl tarihlemeyi veren de Yüksek Mimar İhsan Sarıbey'den aldık. İhsan Sarıbey ne dedi? İki nesil sürecek dedi tadilat. İki nesil ne demek? Bir nesil 20-25 yıl ihtiva ediyor. İki nesilde işte 40 ve 50 yıl kadar süre kadar dönemi kapsadığını öğreniyoruz. Yani sayısal değerleri oradan aldık. Mesiyanik dönem daha önce de açıklamış olduğu üzere yola çıktığımızda pek çok elde edilen tarihler var Mesih'in geri gelişiyle alakalı ama günümüze en yakın olanı 2025 diyorduk. İşte 2025'te getirtmek isteyebilirlerse getirtecekler. Şimdi 2025'ten hemen önce Ocak ayı itibariyle Ayasofya'nın restorasyona alınması bir soru işareti. Niye? Çünkü iskeleleşme süreci içeride de devam edeceği için, yapının içinde de devam edeceği için ilgili alan, yani o odacık dediğimiz yerin önü iskelelerle kapatılıp paravanlar kurulduğunda gece ansızın, yani bir gündüz, yani sabahleyin gün ışığında sandık çıktı diye birileri bir bilgi aktarabilir mi?
Evet.
Aktarabilir. Oluşturuluyor. O yüzden endişemiz var. Biz hep ne diyoruz? İtirazımız hep neydi? Yapının tadilata ihtiyacı var. Bu hiçbir şekilde inkar edilemez. Doğru. Yapı çünkü kendiliğinden bağırıyor. Bana müdahale edin. Bana bir bakıma da olsa destek verin diye. Yani bir restorasyon sürecine alınması şart. Ama biz ne diyoruz? Ya bu süreci 2025 yılından sonra başlatın. Yapının içerisinde ziyaretçi sayısını ciddi anlamda azaltın. Ama son açıklama yapıldığı üzere 15 Ocak itibariyle üst katı amaçlı kullanıma açılacağını resmi anlamda bakanlık açıkladı. Oranın ücretli olarak girişe açılacağı, alt katın tamamen ibadethane olacağı ve üst katında ciddi anlamda bir yoğunluğa sahip olacağını şimdiden kestirmek mümkün. O zaman bu ne demek oluyor? Demek ki yapının zaten restorasyon sonrasında camileşme hizmetinden tekrar müze hizmetine geri döndürüleceği zaten şimdiden anlaşılmış oluyor.
Yani O zaman çok farklı bir yerden bir soru sormak istiyorum. Yüksek müsaadenizle. İstanbul'da beklenen büyük depremin ya da İstanbul'un içinin boşaltılmasının ya da orada çok fazla yerleşkenin, özellikle Yahudiler, işte Rumlar tarafından çok fazla kitlenin orada oluyor olmasının bundan sonraki Mesih süreciyle, Ayasofya'yla ve depreme dayanıklı yapıldığını da söylediniz.
Estağfurullah.
Bu süreçlerin toplamında ya da İstanbul ağzıma almak istemediğim o işgal diye hep anlatılır, birileri söyler. Bu süreçlerin bunlarla bir bağlantısı, alakası olabilir mi?
Var ama şöyle bir düzeltme yapalım. Evet, bir dediğiniz gibi yani o işgal süreciyle alakalı bir takvim işliyor İstanbul'un, ama askeri anlamda, ama ekonomik, ticaret anlamında bir işgalle alakalı takvimi izleniyor. Ama bakın bizim de işte ne hikmetse anlamadığımız konu şu oluyor. Müslümanı da bu yaşanacak olan sürece sanki bunun yaşanması lazım diye anlattıkları hadisler çıkarılıyor karşımıza.
Maalesef.
Yok neymiş efendim? Peygamberimiz bir hadis söylemiş, İstanbul'un iki kere fethedileceği. İşte zaten bir kere Fatih Sultan Mehmet etti. İkinci fetihle de bir kere daha İstanbul'un müjdelendiği ifade ediliyor. Demek ki da elden çıkacak. Buna şimdiden kabul edin deniliyor bize. Niye kabul edin deniliyor? Hadis varsa, Peygamberimiz bunu söylediyse bu sürecin itirazsız bir şekilde kaçınılmaz olarak yaşanması zorunluluğu anlatılıyor. Bakın ihtimali değil, zorunluluğu anlatılıyor bize. Çünkü peygamber dediyse bu bilgi Allah'tan geliyor demektir. Peygamberimiz de bunu ifade ediyor demektir. O zaman bu ister istemez kaçınılmaz olarak yaşanacak demektir. Müslümana da şimdiden ne anlatılıyor? Bu işgal veya dediğimiz gibi süreçlerin, yani Müslümanların elinden yönetim anlamında İstanbul'un çıkacağına katlanacaksınız diye bir bilgi gezdiriliyor. Biz de buna itiraz ediyoruz. Peygamberimiz böyle bir şey söylemedi. Siz insanları manevi anlamda buna hazırlayarak milleti ikna ediyorsunuz. Bu hiçbir şekilde ne İslami bir tabandır ne de milletimize yapılan siyasi anlamda bir söylemdir.
Evet.
Bu tamamen, yani yanlış anlamasın izleyicilerimiz ama ülkemize yönelik bu tutumu sergileyen kişilerin ihanetidir.
Evet.
Sen milleti buna hazırlaman gerekirken, bakın tehlike geliyor, kimse yerinden ayrılmasın, gerekli olan ne yapılacaksa yani bunları yapalım, bir arada duralım, İstanbul'u koruyalım dememiz lazımken ne anlatıyorsun? Falanca hadisten dolayı İstanbul gene düşecek diyorsun.
Allah razı olsun Zafer Bey. <laughs> Yani bunu söylemeden edemeyeceğim. Çünkü 1,5-2 yıldır yani hani yok böyle bir şey. Yani aldırmayın, hani İstanbul terk edilemez, İstanbul boşaltılamaz. Yani hele ki o işgal kelimesi hiç ağzıma yakıştırdığım bir kelime değil. Söyleyemiyorum bile. Söylemekten imtina ettiğim şeylerden biri. Peki buradaki toplamda bunun Ayasofya'ya bağlantısını nasıl bağlayacağız?
Şimdi bir, yani o kendilerinin işletmiş olduğu takvim süreci nasıl geliyor İstanbul'a? Bildiğimiz üzere İstanbul üzerinde gerçekleştirilmesi beklenen, daha henüz adım atılmadı ama beklenen bir proje var. O da Kanal İstanbul.
Evet.
Kanal İstanbul süreci tamamlanırsa bölünmüş olacak, ortada ada olacak. Buraya kimler gelmek istiyor? İstanbul'un olduğu yere Druidesler. Yani Keltler gelmek istiyor. Çünkü Keltler kendi topraklarında bulunmuş olduğu yerin olduğu yer neresiyse diyelim onların bulunduğu alan dünyada tarihsel süreçte hep aynıdır. Hep bir adada yer alıyorlar. Zaten buradalardı, İstanbul'dalardı. Daha sonra Avrupa'ya gittiler, İngiltere'ye yerleştiler. İngiltere'den sonra Amerika'ya gittiler. Amerika'da New York'a yerleştiler. New York'ta da bulunmuş oldukları o Manhattan dediğimiz yeri kanallar ile bölerek orayı da bir ada yaptılar. Şimdi oradaki bulunan Keltler buraya gelmek istiyor. Yani İstanbul'a yerleşmek istiyor. İstanbul'a Keltler gelince karşı grupta buraya yine İstanbul'un Anadolu yakasına gelecek. Onlar kimler? Finans gücünün elinde bulunduran bir bakıma da olsa batıdaki kilise merkezi. Yani bugün için tanımlarsa Katolik dünyası gelmek istiyor. Anadolu yakasında da İstanbul Anadolu yakasında da bir finans merkezi oluşturuldu. Finans merkezinin oluşturulmuş olduğu alan içerisinde pek çok banka var, bina. Ama ilgili alanın içindeki en büyük yapı piramidal bir yapı. Niye o alan içerisindeki en büyük yapı piramidal bir yapı? Diğerleri normal gökdelen dediğim
Evet.
niye piramidal bir yapı var? Şimdi bunları da az çok zaten izleyicilerimiz kendileri de cevaplamış oluyorlar. Savaş alanı dün buradaydı. Daha sonra gezdi, dolaştı, etti. Takvime uygun olarak yeni bir başlangıcın yapılabilmesi için yeni bir başlangıç sahası ilk başladıkları yer olarak buraya geliyorlar tekrardan. O yüzden de bölge üzerinde kendi projelerini hayata geçirmek istiyorlar. Avrupa yakasında bir ada İstanbul. Buraya Keltler gelmek istiyor. İşte o yüzden de hangi projeleri lanse ettiklerini biz görüyoruz. Ekümenopolis 2060.
Evet. 60.
Yani niye bu takvim var? Ve özellikle burada da şuna dikkat etmek istiyoruz. 1000 yılın bir yine tarihsel olaraktan döngünün tamamlanacağı tarihe geliyoruz. O da nedir? 1054 yılında kiliseler ayrılmıştı. Ortodokslarla Katolikler ayrılmıştı. Nerede bu ayrılma işlemi meşru yer aldı? İstanbul Ayasofya'sında.
İstanbul.
Şimdi 2054 yılına doğru geldiğimizde hedeflenen ne? Ayrılma nerede gerçekleştiyse birleşmenin de orada yapılması isteniyor. Çünkü bir kehanet var. Kehanet neye ihtiva ediyor? Yedi tepeli şehrin ihyası, yükselişi. Şimdi bir diğer kehanet neydi? Yedi tepeli şehrin yıkılışı. Buradaki yıkılma ve ihya edilecek olan yerlerin neresi olduğunu biliyoruz biz. Yıkılacak olan yerin Roma, yani Katolik dünyası. İhya edilecek olan yerinde İstanbul. Yani Ayasofya'nın olduğu yer. Çünkü İstanbul Yeditepe.
Bunların olduğunu gördüğümüz zaman kehanet merkeziyle birlikte 2054 yılına geldiğimizde ayrılmanın olduğu yerde birleşme olacak. O zaman Ayasofya üzerindeki plan ne? Ekümenopolis projesiyle birlikte oranın tekrardan bir kiliseye hizmet eder forma getirilmesi isteniyor. O yüzden de
Yani burada çok özür dileyerek bölmek istiyorum çünkü çok önemli bir soru sormam lazım burada. Katolik dünyası deyince aklımıza gelen en önemli yerlerden biri tabii ki başı Vatikan. Burada Ayasofya'nın bir ileride bu projeden bahsettiğimizde Vatikanlaştırılması gibi bir şey söz konusu olabilir mi? Böyle bir düşünce ya da İstanbul'u bunun merkezi yapmak gibi bir düşünce olabilir mi?
tabii çünkü Ekümenopolis dediğimiz olay zaten dinsel bir açıklamadır. Ekümenopolis bugünkü İstanbul Fener Rum Patrikhanesi'nin kendi sıfatı nedir? Türkiye Cumhuriyeti o sıfatı tanımaz ama kendisini taşımak istediği sıfat ne? Ekümen. Kendisi ekümenik patrik olarak dış dünyada tanınıyor. Ekümenlik ne demektir? Yani ekümen ne demek? Evrensel demek. Evrensel ne demek? Tüm dünyayı kucaklayan demek. Tüm dünyayı kucaklayacaksa ve merkez Ekümenopolis anlamda Vatikan bildiğiniz üzere bir devlet, toprak parçası var orada. Şimdi Ekümenopolis'le alakalı burada da bir toprak parçasını ona verirlerse o da buradan dünyayı yönetebilecek olan bir dinsel merkez haline gelecek. Ve bu dinsel merkezin de yönetim alanı neresi olacak? Onların planlamasına göre Ayasofya olmuş olacak. Bu tüm alkış içerisinde 2060 projesiyle alakalı beklentinin nerelerden kaynaklandığını biz görüyoruz. Çünkü genelde hep anlatıyoruz, 7 yıl kuralı vardır diyoruz bu gibi konularda. 2054 yılında ayrılma yapılan yerde birleşme olacaksa 7 yıl sonrasında 2061'lere denk gelir. Proje 2060'ı ifade ediyorsa demek ki 7 yıl kuralını da burada uygulayaraktan 2061'lerde bölgede Ekümenopolis'le alakalı bir alanın tahsis edileceği mi acaba planlanıyor diyelim. Bunlara biz ne kadar hazırlıklıyız? Bakın adamlar daha şimdilerden bu takvimleri izliyor. Bölge üzerinde program yaparak İstanbul'un işte deprem bahanesiyle veya işte İstanbul'un kendi içerisindeki artan maliyetler, ekonomik maliyetler yani kiradır, geçim sıkıntısı vesairelerle insanlarımızın buralardan uzaklaşmak üzere olduğunu görüyoruz. Bazı emlakçıların açıklamaları çıkıyor. Ne deniyor? İstanbul'da zaten Türk'ün olmaması lazım diyor. Buranın yabancı zenginlerle bir arada yaşayacağımız ortam haline getirilmesi lazım diyor. Acaba neye hizmet için?
Emekliler gitsinler, Ege, Akdeniz'de yaşasınlar, İstanbul'u meşgul etmesinler diyorlar.
Evet.
Şimdi demek ki bir takvim işliyor. Bakın daha şimdiden ama. Yani biz 2020'lerdeyiz diyelim şimdi. Ama adamların hedefine 2050'ler, 60'lar. Adamlar daha şimdiden bile hiç böyle gözlerini kırpmadan, uyumadan çalışıyorlarsa o günlere doğru adamlar şimdiden hareket içinde. Biz de demek ki benzer karşı argümanlar üreterek onların planlarını ve programlarını aksatacak veya engelleyecek bir hareketlilik içinde, planlama içinde olmamız lazımken ne kadar bunun içindeyiz onu da izleyeceğimiz karar versin.
Evet, yani ben de onu soracaktım. Var mı bir planımız? Yani hani bazen ülkeler stratejik planlarını söylemezler ya.
<laughs>
Gerçi bu insanların yüzyıllık planlar yaptığını gayet iyi biliyoruz. Bugünün planları değil bunlar. Bunlar yazıyorlar, çiziyorlar. Çok güzel, nasıl Covid döneminde yaşandıysa şimdi aynı senaryolarla sadece daha fazla dile getiriliyor ve sizin gibi aydın insanlar, bu konularla araştırma yapan insanlar hep beraber dile getirmeye çalışıyoruz ama arka tarafta gerçekten bunun aksine bir çalışma var mı?
Estağfurullah.
Bunu bilemiyoruz galiba.
Bizim görmüş olduğumuz kadarıyla yok. Yok olduğunu da işte az çok biliyoruz diyelim. Yok yani. <laughs> Neden bunu söylüyoruz çünkü? Evet, Türkler içerisinde ciddi anlamda dünden bugüne kadar gelen, hani hep şu anlatılır. Aksakallılar, aksaçlılar, Türk kadim geleneği falan derler ya. Bu gelenekle alakalı bir yapılanma var ama hiçbir şekilde ne nüfuslanması var ne de ekonomik gücü var günümüz koşullarında. Olmadığı için kendini zaten saklı tutuyor. Ne üzerine? Arşiv bilgilerini ihtiva etmek üzere. Çünkü bunlar önemli. Arşiv yani bilgiye sahip olan bölgesinde hakimiyeti kurar. Ama bilgiye sahip olan kişinin ekonomik serveti yoksa bölgeye hakimiyetini kuramadığını da görüyoruz. O yüzden bölgeye hakimiyetini kuramadığından dolayı bilgiye sahip olduğunu, onu korumaya tercih ettiğini şu dönemlerde biliyoruz. İleriki dönemlerde tabii bir zaman gelecek diyelim. Bir zaman geldiğinde de tekrardan o yükseliş olacak. Yani bu kaçınılmaz olarak olacak. Çünkü diğerleri kendiliğinden çökecek. Kendi takip etmiş oldukları şiar, yani dinsel, ideolojik, teoloji metinlerinden dolayı. Orada biraz sıkıntı olacak. Biz de diyoruz ki zaten genelde bu gibi anlatımları yaparken bir Türklerin dünya sahnesinde yeniden yönetsel figür olarak karşımıza çıkacağını görüyor muyuz diye bir sorular sorulduğunda cevabımız evet, ama ne zaman? Günümüzden 150-170 yıl sonra. Şimdi biz bunu da söyleyince tabii hemen itirazlar geliyor. Oo, çok uzun zaman, kim öle kim kala diyorlar. Yaş o iş diyorlar. O işte olmaz diyorlar. Biz de diyoruz ki yani o kadar hemen aceleci olmayın. Niye? Çünkü diğerleri bile dediğiniz gibi 100 yıllık, işte 1000 yıllık planlar yapıyorlarsa bizde de var ama dediğimiz gibi biraz beklemek gerekiyor bazı dönemlerin geçmesi için.
O dönemler geçince de
Biz görmeyeceğiz yani. Bize nasip olmayacak mı Zafer Hocam?
yani evet, yani ne size ne bir de bize nasip olmayacak ama geleceğe yönelik en azından bu bilgileri aktarmamız gerekiyor. Çünkü onlar bile bakın ne yapıyor? Adamlar 100 yıl önce bir tohum ekiyorsa bu tohumun bir ağaç haline gelip meyve verir hale gelmesini onlar da göremiyor. Ama ne uğurda yapıyorlar o hizmetleri? Benden sonraki torunlarım o meyveyi yesin diye yapıyor. Şimdi o zaman bizim de bu yolda ilerlememiz gerektiğini az çok sabretmemiz gerekiyor. Güzel bir lafımız vardır. Yani sabreden muradına erer diye. İşte biraz sabretmemiz lazım. Sabrın sonu selamettir deriz. Aceleci olduğumuz süre boyunca bu işler ne yazık ki gerçekleşmiyor. Bizde biraz tez canlılık var Türklerde. Son dönemlerde öyle oldu. Aslında geçmişte öyle değildi. Hep biz çok iyi planlar yaparız ama son dönemlerde biraz tez canlılık var bizde. Ne o? Ya benim dönemimde oldu, oldu. Benden sonrakiler yapamaz. Bunu da bakın ne üzerine bize aşıladılar? Kuşak çatışması.
Kuşak.
Her gelen bir kuşak kendisinden sonraki kuşağa ters gözle bakıyor. Ya yeni nesil işe yaramaz falan. Olur mu ya? Sen ona göre altyapını yap, eğitimini ver vesaire, onu sahiplen, kendinle entegre et, o bilgi zincirini koparma. Şimdi hepsi kopmuş durumda ama. Dede torunla yan yana gelemiyor, anlaşamıyoruz diyor. Olur mu? Aslında o bilgi birikimini işte bizim koparmamamız lazım. Bu işte ne yazık ki mevcut Batı sistemine eğitime biz getirirsek kopuyor tabii. Çünkü Batı da kopmuş durumda kendi o zincirinden ama belirli bir elit grup bunu yönettiği için onların gene bir avantajı olmuş oluyor. Bizde bu zincir tamamen kopmuş durumda. Bizi hayata geçirmemiz gerekiyor. Bu uğurda da sabretmemiz gerekiyor. Öyle ben yaptım olmazsa olmaz dememiz lazım. Ben bir adım atacağım, benden sonraki gelip bir adım daha atacak. Böyle böyle o uzak olan mesafeyi kapatmış olacağız. Biraz sabretmemiz <laughs> lazım.
Aynen. Şimdi siz anlatırken böyle parçaları birleştirmeye çalıştığımda iki soru sormak istiyorum size. Bir, gerçekten siz mesela İstanbul'un korunduğuna, hani bu 7'ler 40'lar işte hani sizin de dediğiniz gibi korunduğu söylenir. İstanbul'un korunduğuna inanıyor musunuz? İki, İstanbul aynı zamanda sürekli bir depreme de zorlanmaya çalışıyor. Ama o istedikleri deprem çok şükür, Rabbime binlerce şükürler olsun, gerçekleştiremiyorlar da. Ya da gerçekten şu anda istediklerini mi tam olarak yapmıyorlar, doğru bir zamanı mı bekliyorlar? Bir deprem de siz mesela yakın dönemde bu konuyla alakalı Mesih döneminde bekliyor musunuz?
Şimdi yapay olarak evet, yani suni anlamda evet zaten yapmaları gerekiyor. Böyle bir deprem. Çünkü onlara göre olacak olan bir deprem işte kadının doğum sancısı.
Evet.
O sancı ile beraber yani deprem olduktan sonra hop bir tane Mesih geldi falan diyecekler. Bununla alakalı zaten çalışmaları var. Bunu da bildiğimiz için İstanbul'daki depremin tarihini oraya oturtmaya çalışıyorlar. Yani bekledikleri tarihe oturtmaya çalışıyorlar. Şimdi Maraş depremiyle alakalı konuya pek girmeyeyim ama Birilerinin, yani dışarıdaki istihbaratın aslında Maraş depreminin değil, İstanbul'daki depremi tetiklemek üzere geldiklerini, araştırmalar yaptıklarını az çok biliyoruz. Daha sonra bir şeyler oldu diyelim. Sonra işte Maraş olayı oldu. Sonrasında neyi biliyoruz biz? Burada da birilerinin takip etmiş olduğu takvime göre bunların onların inancına göre yaşanması gerekiyor. Buradan kaynaklanan bilgiyle biz neyi biliyoruz? O zaman bizim de onların elde etmiş olduğu, takip etmiş oldukları ritüelleri, kehanetleri de öğrenmemiz gerekiyor. İstanbul üzerinde böyle bir şey var ama İstanbul'un üzerinde korunmuşlukla alakalı işte o dediğiniz gibi 7'ler 40'lar vesaire gibi bir şeyler var mı derseniz bu yok. Ama herkes var diye anlatıyor. Bu nerede var? Bu biraz daha bizim burada Türkiye sınırlarımızın ötesinde var. Orada da Türklerin korunmuşluğu var. Yani çok o kadar detaya girmiyorum şimdi ama şu detayı açalım. Bugün bize anlatılan aksaçlılar veya aksakallılar dedikleri konularda biz neyi görüyoruz? Hiçbir şekilde bunların doğruluğu yok. Çünkü ifade edilmeye çalışılan usulde ne vardır? Aksakallılar kim? Erkekler. Aksaçlılar kim? Kadınlar. Onu az çok bilmemiz lazım. Bunlar zaten var. Deşifre olmuş olan bir konunun dememiz lazım ama tabii sanki Illuminati'de hala varmış gibi anlatımlar yapıldığı için ülkemizde bunların da hala sanki kadim Türk geleneğinde gizli örgüt olaraktan varlığı korunuyor diye anlatılıyor. Bunun pek doğruluğu yok. Sahada da karşılığı yok aslında ama slogana ne yazık ki atılıyor. Farklı bir yapılanma var. Evet, doğru. Onun da tabii şimdi söylemekte şeyi lüzumu yok.
Anladım ben sizi. Belki hoşumuza mı gidiyor acaba İstanbul'un bir şekilde korunuyor olması, yani elin üstünde ilahi bir gücün olduğunu, tabii ki en büyük ilahi güç Allah'tır.
Evet.
Aksi düşünülemez ama orada bir manevi güç diyelim biz buna. Manevi bir gücün olması insanların hoşuna gidip bir koruyucu, bir güven mi veriyor acaba?
Ya tabii manevi anlamda dediğiniz gibi bir rahatlama. Ne var burada? Bir bela yaklaştığı zaman bizi zaten buradaki evliyalar korur vesaire. Ya 99 depreminde bile İstanbul'da anlatılan hikaye şuydu. Eyüp Sultan'ın caminin minarelerinin etrafında melekler tavaf etti. Şehrin yıkılmasını onlar engelledi diye konularda anlatılıyor. Ne için? İşte manevi anlamda insanların bir bakıma olsa kendini rahatlatabilmesi için. İlk etapta olayın sıcaklığından dolayı bunların anlatılmasını hoş görebiliriz. İtiraz etmeyiz. Ama bunun devam ettirilmesi artık insanları kandırmaya girer. Buna da gerek yok diyoruz. Çünkü sen insanlara doğru bilgi vermezsen doğru bilgiye yaslanamayan insan hurafelere sarılır. Hurafelerle insanları avutmaya çalışırsan hurafeler bir süre sonra sanki İslami anlamda itikat noktasıymış gibi görülüyor.
Ve sonra da insanlar ikiye bölünüyor. Var ya da yok diye. Bunlardan bir tanesi Ayasofya'da olan hikayedir. İşte dilek sütunu vardır orada. Dilek sütunu sanki Hızır'ın gelip de müdahale ettiği bir sütunmuş vesaire diye anlatılır. Şimdi bugün oraya gittiğiniz zaman bunu böyle bilen kitle internetten de bu bilgiyi alarak geldiği için orada doğrusunu anlattığınız zaman size itiraz ediyor. Bir itikat meselesidir diyor. Buna inanmak zorundasın gibisine geliyor. Yani Hazreti Hızır gelmiş sanki Ayasofya tutmuş, kıbleye çevirmiş gibi bir konu anlatılır. Bunun asla ve kata doğruluğu yoktur ama bu ne yazık ki işte internet bilgisiyle beraber perçinlenince, burada tabii kulağını çınlatalım. Evliya Çelebi'nin de çok büyük hatası ve eksikliği vardır. İstanbul Seyahatnamesi'nde böyle bir bilgiyi yazınca insanlar da onu bir yazılı kaynak gibi gördüğünden dolayı doğru olarak kabul ediyor, sorgulamıyor. Ve o bilgi günümüze kadar hala sanki doğruymuş gibi kitleler tarafından kabul ediliyor. Ama bu yanlış bir bilgi. Mesela evliyalar diyoruz, yatırlar diyoruz, İstanbul içerisinde var olan yerler, türbeler vesaire diyoruz. Bunların aslında hep bulunmuş olduğu yerlerde önceden burası Hristiyan toprağıyken, Roma dönemindeyken orada Hristiyanların kendi kabul etmiş olduğu kutsal azizler vardı. Onların defin alanlarıydı. Normalde neyi biliyoruz biz? İstanbul Sur içinin içine hiçbir sahabenin kabri bulunamaz. Çünkü 1453'te fetih yapılarak içeriye girildi. Sahabeler nerede kaldı? Kendi Hicaz coğrafyasında kaldı. O yüzden biz bugün Sur içine baktığımız zaman neredeyse her yerde bir sahabenin türbesini görüyoruz. Bunlar nedir? Manevi anlamdaki makam. Ama kişiler makam olarak görmüyor, gerçek olarak kabul ediyor. Gerçek olarak kabul ettiği için de diyor ki evet sahabeler bile buraya geldi. İstanbul'un bu anlamda kutsiyeti var diye kabul etmeye çalışıyorlar. Yani olmadık şehirlere kutsiyet atfetmenin pek bir anlamı yok. İşte biraz da olsa bilinçlenmemize fayda var.
Ayasofya'ya eklemek istedikleriniz var mı? Yedi Kilise'ye geçelim mi?
Evet, şimdi Ayasofya'sı böyle toparlamış olalım. Yani Ayasofya içerisinde pek çok tabii şu an neredeyse hiçbir %1'ine bile belki anlatamıyoruz tabii çok kısıtlı süremiz olduğundan dolayı. Ziyarette insanlarımız bulunsunlar, gelsinler, yapıyı görsünler. Yapının ne anlatmaya çalıştığını öğrenmeye çabalasınlar. Öyle tarihsel bilgisini falan bir kenara bıraksınlar. Çünkü o bilgiler artık ezbere dönmüş durumda. O ezberlerden kurtulmamız lazım ki dışarının Ayasofya bakış açısının ne olduğunu görmemiz için. Çünkü dışarısı az önce dediğimiz gibi yapının tam anlamıyla hala paganların bir merkezi olduğu olarak görür. Niye? Çünkü daha henüz Roma İmparatoru Konstantin burayı başkent haline getirmeden önce bölgede ne vardı? Üç büyük pagan tapınağı vardı. Bu pagan tapınakları Apollon, Afrodit, Artemis'ti. Apollon tapınağı en büyükleriydi. Bakın yine bir bölgede üçleme var. Bu bölgedeki en büyük tapınak Apollon tapınağıydı. Apollon neyin tanrısı? Bilgelik tanrısı. Ve bu ismin hala günümüzde Ayasofya diye tanımlanarak korunduğunu görüyoruz. Çünkü Sofya'da bilgelik demek. Aynı kişiye Yine bir afta bulunulduğunu görmekteyiz. Bu anlamda yapı tam anlamıyla putperestlere göz kırpmakta ve bu göz kırpmayı da Hristiyanlıkla bir kendini bir bakıma da olsa sakladıkları için gizlemiş durumdalar. Bunları biraz da olsa görmemiz lazım diyoruz. Olayın aslında teolojik kısmı var doğru ama ağırlıklı bir şekilde gnostik kısmı da var. Bunu da görmemiz lazım diyoruz. Biz de ağırlıklı gnostik kısmı anlataraktan yapının kimler nazarında ehemmiyeti var onu ifade etmeye çalışıyoruz. Tabii çok geniş bir konudur aslında Ayasofya. Kısım kısım incelemek lazım. Çok da uzatmamak anlamında şimdi burada bitirebiliriz.